Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bakery Simulator'dayız. Yine fırıncıyız yani. Ee, ben maalesef videoyu çektikten sonra fark ettim ki mikrofonumu açmayı unutmuşum. Videoyu mikrofonsuz kaydetmişim yani. Ee, endüstriyel fırını açmaya çalışacağız bugün. Ben üzerine bir ses kaydı yapıyorum şu anda videonun. Öyle düşünün yani. Ee, yirmi üçüncü seviyeye geldiğimiz zaman endüstriyel fırın açılacakmış. Burada da onu anlatıyordum. Şimdi e, ben yine e, kitapçıktan bakarak görevlerin işte bazılarını hallettim. Şöyle ekmekleri yaptım. Sonra işte çikolatalı kekleri yaptım. altmış altı tanesini yapabildim. Çünkü maalesef e, doksan dokuz tane istiyor ama doksan dokuzu seçemiyorsunuz kitapta. E, otuz üç altmış altı şeklinde yaparak hani onu tamamlamaya çalışıyorum. Çünkü e, yani doksan altı taneye kadar şey yapıyor. E, burada bakın göstereceğim şimdi zaten. doksan dokuz tane istiyor. Hem büyük baba kekini hem çikolatalı keki yapacağım. Neyse, e, kitapçıkta doksan altı tane yapıp sonra üç tane eklemektense ben de altmış altıyı otuz üç şeklinde yapıyorum. Daha rahat oluyor. E, büyük baba kekinde şöyle hemen şeylere gidelim. E, çikolatalı kekle başlayacağım. Çikolatalı kekteki şeyi bilmiyorum. Büyük baba kekindekini de bilmiyorum bu arada. Hani bu sürpriz e, baharat olayını. E, şöyle hemen sekiz yüz yirmi beş Hindistan cevizi unumuzu koyalım. Ki ben Hindistan cevizini sevmem bu arada. Bu çikolatalı keki de sevmeyeceğimi <laughs> düşünüyorum yani. Sonra suyumuzu vesaire onları eklemek için şimdi yine makinemizi kullanıyoruz. Ee, önce yağ koyalım. üç yüz otuz süt, bir de yumurtalar var. Su galiba yok. Başka bir şey istemiyor. Boruyu çıkarttıktan sonra şimdi şeker lazım. altmış altı gramlı galiba şeker. altmış altı mı yazıyor orada? Benim gözler iyice gitti ya. Bu arada yanlış bir şeye bastım. Heh, tamam. <laughs> Ha, orada şeye çarptı elim bu arada. Windows tuşuna çarptı. Öyle olunca hemen aşağıdan şey açılıyor ya. Start kısmı. Sonra mayamızı ekliyoruz. Ve bir de bitter çikolata eklememiz gerekiyor. Bitter çikolata, evet, şu yukarıda. yüz altmış beş sanırım o da. Evet, bütün her şeyi ekledik. Şimdi buna sürpriz baharat koymayacağım. Şöyle zaten ayarlı otuz saniye. Hemen bir karıştırsın. Bu Büyük Baba kekindeki sürpriz baharatı şey olarak anlatmış. Ee, şuradan da göstereceğim zaten şimdi. Çikolatalı kekte formülünüzü kullanın, site sahibi olmanın gerçekten ne anlama geldiğini başkalarına gösterin gibi bir şey diyor. Yani burada İstediğiniz şeyi ekleyebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani yanlış bir şey eklerseniz para gider mi? Daha iyi hale getirmek için her zaman büyük babalarımız kadar eski geleneksel baharatlar diyor. Ge- yani eski geleneksel baharat ne olabilir? Baharat dediği için yani karanfil diye düşündüm ben ama karamela da düşündüm. Karamela ama baharat değil mi? Yani değil herhalde. Eskiden böyle hatta babamların zamanında yani çok eskiden karamela satılırmış. Böyle sokakta falan hani bir ara macun vardı. Bilmiyorum ona yetiştiniz mi ama macun satarlardı böyle renkli renkli. Hiç yemedim galiba ben ondan. Öyle şeylere çok ilgim yok. Şimdi bu çikolatalı kekleri kalıplara koymamız lazım ama bu kalıp olayı evet biraz sıkıntılı. Yani kalıbı tepsiye yerleştirirken oradan alırken evet bak mesela içine şey koydu. <laughs> Kağıt koydu. Sürekli bir sıkıntı yaratıyor bu kalıp olayı. Anlamadım neden böyle ama. Evet sonuncuyu da alalım şuradan. Evet şimdi burası kaç oldu ya? altı kere yirmi dört oldu. otuz oldu. Bir tane daha alırsak otuz üç olacak. Alt, onun üç tanesini koymayacak. Yani şu yerleştirme işlerini daha kolay hale getirmeleri lazım. Niye bu kadar zorlamışlar anlamadım. Öbür tepsiyi de büyük baba keki için dolduracağım. Bu arada ilaç içtim arkadaşlar. O yüzden böyle arada <laughs> esniyorum, kusura bakmayın. Uyku yapan bir ilaçmış. Alerji için içiyorum. Ve hakikaten yaptı yani. İki tane daha lazım. Ve neden bunları tek tek getirdiğimi düşünerek sonrasında tepsiye alıp hemen tek seferde üçünü de tepsiye koyuyorum. Belki siz de izlerken bunu niye yapmıyor demişsinizdir ama. Şimdi şöyle hemen şeyleri yerleştirelim. Kağıtlarını. Bu kağıtları yerleştirmezseniz zaten şeyi koymuyor. Hamuru koymuyor içine. Evet. O taraf dediğim gibi şey için olacak. Büyük baba. Ah, yanlışlıkla aldım elime. Büyük baba keki için olacak. Bir tarafta çikolatalı kek için olacak. Bunları pişirdikten sonra zaten e, satıp ekmeğimize bakacağız. <laughs> Bakalım ne kadar para getirecek. Asıl önemli olan kısmı o. Evet. Şimdi hadi. Hadi. Evet. Bu kalıplara boşaltma işi falan aslında direkt böyle karşıdan değil de yandan yapmak lazım galiba. Böyle birazcık daha zor oluyor gibi. Zaten elimizde kocaman kase var. Evet.
Çikolatalı keklerimiz hazır. Neredeydi fırın ya? Heh. Hoppa, şeyin içi dolu. Tepsileri bir boşaltalım. Bunlar bunlar büyük baba kekleriydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi böyle daha koyu, bir tanesi daha beyaz gibi. Çikolatalı kekin içinde çikolata parçaları var gibi daha çok. Bitter çikolata koyduk ama sanki böyle hani şey olur ya. Çikolata damlası mı deniyor onun? Çikolata, ay dur yanlış şey aldım. Çikolata parçaları. Evet. Bunları yerleştirdik. Şimdi şunu şöyle bir sokalım bakalım içeriye. Allah. Kenara taktık. Evet şöyle. Evet. Oldu mu ya? Olmadı. Heh, şimdi oldu. yüz seksen derecede otuz saniye. Birazcık daha fazla yapalım şöyle. kırk, otuz ile elli arası diyor zaten. Ortalamayı aldınız mı hemen kırk çıkıyor. Şimdi büyük baba kekine geçelim. Kavuzlu buğday unu istiyor. İşte bu. Kavuz dediği bu, bu arada buğdayın bir yeri galiba. Hani böyle diğer ekmeklerde çıkartılan bir yeri ama onun iyi bir şey olduğu düşünülerek artık kavuzlu buğday denilen bu un da kullanılıyor. Onu da çıkartmadan öğütülüyor yani. Bilmiyorum. Hani belki bilenleriniz vardır da kabaca benim bildiğim bu kadar. Bunlar tamam. Şimdi geldik. Öbür taraftaki de pişti. Ne koyacağız? Şeker. yüz altmış beş diyor. Tamam. Maya istiyor. altmış altı. Bir daha koyduk mu? Evet, bu da tamam. E başka da yok. Nerede de bunun yeri? Şurası. Hemen. Ha, bir de ne ekleyecektik? Karamela mı? Karanfil. Karanfil diyorum ben ya. Yani bence karanfil eski ça- eski işte dedelerimiz kadar yaşlı falan diyor, bir şeyler diyor ya. Karanfil. Karanfil olma ihtimali daha yüksek. Karamela mı? Karanfili koydum gitti. Umarım puan kırmaz. Yani burada önemli olan bilememek tabii. Yani onun ne olduğunu bulduğunuzda yazıyor çünkü. Ama bilemesek bile belki de puan kırar.
Bunlar pişmiş. Heh, bunlar büyük baba keki. İkisinin renk farkı tabii bayağı bir belli oluyor böyle olunca. Tepsiyi de alalım. O arada tamamen bu da bitti. Bakın içinde gösteriyor mesela karanfiller diye. Şimdi dolduralım şuraları. Yine zor olacak galiba. Evet. Hadi aslanım. Koy artık. Of ya. Ya şunu daha basit hale getiremez mi? Aa, bak bir tane koydum. Yapımcı acaba? Bu kadar zor olmamalı yani. üç dört tane altı tane şeyi koymak bu kadar zamanımızı almamalı ama neyse, belki izlerlerse buradan çağrımız olsun. Evet, en sonunda bunu da gördük. Şöyle yandan yapacağım diğerlerini. Daha kolay olacak gibi. Son bir tane kaldı. Hadi. Hadi. <laughs> Evet, tamam, o da oldu. Şimdi bunları da verelim fırına. Bugün bakalım açabilecek miyiz endüstri, endüstriyel fırını. Zaten siz büyük ihtimalle kapak fotoğrafında görmüş olacaksınız. Açmışsak. Şimdi yüz seksen derecede bu da kırk saniye olacak. kırk bir değil ha. Tamam. Bunu da pişirdikten sonra zaten görevleri alıp anında teslimat yapacağız. Yani şu an her şeyimiz hazır. En son otuz üç tane kekin pişmesi lazım. Hatta ben şöyle alsam da şey mi yapsam? Çikolatalı kek, güneşli ekmek ve büyük baba keki. Evet, doksan dokuz tane de büyük baba keki. En yüksek paralı olanlar onlardı zaten. O yüzden onları seçtim. Evet, hepsi geldi. Sepetlerimiz de geldi. Şimdi şöyle ekmekten başlayalım koymaya. Önce güneşli ekmeklerimizi koyalım. Ne kadar değişik gözüküyor yalnız ekmek. Böyle üstünde bir şey varmış gibi. Evet. Bu arada diğerleri de pişti. Şunları da alalım, yerlerine koyalım. Soğumaya bırakalım. Böyle hamur işlerinde normalde bir dinlenme süresi denilen bir şey var. Hamuru pişmeden önce de bir dinlendiriyorsunuz aslında. Aa, bunlardan bir tarafa ben şeyi koydum. Kabul etmez mi acaba öyle ya?
Sonuçta doksan dokuz tanesinin otuz üç tanesinde şey olacak. Oo, bir sürü şey var. Şimdi kalanları da şu çöpe atayım, daha kolay oluyor böyle olunca. Yanlış yere koymayalım da heh, şöyle. otuz tane oldu. Bunları da attık. Oo. Daha öbür tarafta da tepsi var. Çikolatalı kek. Galiba iki tepsi de orada vardı. Bayağı bir fazla olacak. Şu şeyi de koyalım. on sekiz on sekiz oluyor değil mi? altı kere üç. Evet, onları da attık ve şimdi diğer tarafta evet, iki tepsi varmış burada da. Bir tanesi az şey var. Bir kalıpta. O kalıplar olunca tabii kekleri çıkarmak daha kolay oluyor galiba. Hani kenarlardan hemen bir pıt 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 atıyorsun. Evet. Şimdi ee, bunu da bir bırakalım. Şeyleri koyalım. Büyük baba keki. Dede keki. Bundan da yine doksan dokuz tane yerleştireceğiz aynı şekilde. Şunları da çöpe atacağız. Yani altı tane tepsi, bir tanesinin hepsini koymuyorsunuz gibi böyle bir şey olmuş. Denk geliyor yani. Bize bu kadar çok tepsi vermeleri de iyi bir şey bu arada. Yoksa yetmeyebilirdi yani bugün. Çok fazla şey vardı çünkü. Hepsini böyle bir sığdıramayabilirdik. Endüstriyel fırın açılınca mesela daha fazla şey verecek mi hadi? Tepsi. Belki bunlar bile yetmeyecek yani bir süre sonra bize. Oyunun görevler bittikten sonra bitmesinden şikayet ediyorlar genelde. Yani göreviniz yoksa bile mesela ekmek yapabiliyorsunuz, tamam. Ama onu kimseye satamadıktan sonra bir anlamı kalmıyor. Buradan yayıncılara sesleniyorum. Yani o şeyi de düzeltebilirlerse ek görevler olabilir veya kendi kendimize yapıp satabiliriz falan filan. Böyle şeyler getirilebilir. Şimdi doksan dokuz tane çikolatalı kekimizi koyduk. dokuz tane güneşli ekmeğimiz ve bir de büyük baba kekimiz. Hadi bismillah bakalım. O parayı alabilecek miyiz? Buradan seçmemiz gerekiyor hangilerinin gideceğini. Teslimat için ara. Risk almayalım. doksan sekiz diyor ama yüz doksan altıya çıkıyor böyle. Hata riski sıfıra düşüyor. Bunun da belki bir şeyini yaparlar yani, bilmiyorum ama. Şimdi onayla diyelim. Raporlar hazır. Hepsi teslim edilmiş. Gecikme yok. Oo, iyi baharat şeyi geldi. Hani nerede? İyi baharat. Ha, şurada. İyi baharat bonusu yüz elli bir diyor.
Diğerlerinde yazmıyor. Bu bayağı bir para kazanmışız yalnız. dört bin yüz on dört. X P de kazanmışız bin beş yüz ve en sonunda yirmi üçüncü seviye olduk. Dolayısıyla endüstriyel fırın açılmış olmalı. Bir bakalım şöyle hemen geçelim. Evet. Aha, işte burada. Endüstriyel fırın. Tabii bu alınmamış hali. Bayağı da büyük. Başka bir şey değişti mi? Aa, şu şeye bakacaktım. Hemen bir ona bakalım. Neredeydi o? Kruvasan gelmiş. Baget gelmiş. Tereyağı istiyor tabii, ben tereyağı istediğini biliyordum. Ve şu büyük baba keki şeyini açabilmiş miyiz? Çikolatada değil de. Heh. Hayır, açılmamış. O zaman o bonusu niye bize verdi? Bilemediysek madem. Yani böyle çok saçma sapan bir şey koymazsanız bile en azından bonus veriyor. Gidip de sarımsak tozu koymazsanız mesela. <laughs> Kekin içine. Portakal kabuğu bakın mesela böyle bu şekilde göstermesi lazımdı bulsaydık. Ama bulamadık bence. Neyse, artık bilen arkadaşlar varsa karanfil değil de başka bir şey koymam gerekiyormuş. Karamela, karamela deneyebilirim mesela bir sonrakinde. Endüstriyel fırını açıyorum. yedi bin istiyor ama verelim gitsin ya. iki bin üç yüz yeter bence bize. Zaten ne yapıyoruz ki, para harcadığımız yok. <laughs> Açtım gitti. İşte böyle. Vay, bayağı da güzelmiş. altı tane bölmesi var. altı tane bölmeyi ne yapacaksam. Hepsini bir anda pişirebiliyorsunuz ama. O güzelmiş. Kaç tepsi alıyor orası? iki, iki tepsi almıyordur umarım. Kenarlara da alıyor mu? Bir bak bakayım. Evet, bir tane oraya, tamam. Bir bölüme dört tane tepsi sığdırabiliyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi mi? yirmi dört tane oluyor. Şimdi bir sonraki günle alakalı o her şeyden doksan dokuz tane istiyor. O ne ya? Ya doksan dokuz olayından bir vazgeçseler. doksan altı olsa en azından, çünkü doksan altıya kadar izin veriyor. Ne bileyim artık şöyle bir güzel fotoğraf mı alsam şeyle alakalı. Endüstriyel fırınımızı şey yapsam, şöyle göstersem. Bu arada geçen bölümde de söylemiştim, Z'ye basınca böyle her şeyi kaybedebiliyorsunuz. Yani fotoğraf çekip paylaşmak isterseniz falan önemli. Z harfi. Zonguldak'ın Z. <laughs> Evet. Şunu da şöyle koyayım.
Heh. Orası çok boş kalmasın şöyle. Evet. Böyle daha güzel oldu sanki. Şöyle bir fotoğrafımızı da alalım. Yani umarım beğenmişsinizdir. Şu büyük baba kekiyle ilgili hangi baharat lazım onu biliyorsanız aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Yardımcı olun lütfen. Daha bir sürü ekmekte mekmekte kullanılacak şeyler var. Yani bunların hepsini tek tek çözeceğiz. Burada çünkü on beş tane baharat var. Yani onların içinden bulmamız gerekiyor. Bakalım artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala abone değilseniz de kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.